Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize merhabalar. Değerli dostlar, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, önerimizin açılması için videomuzun altına nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Değerli dostlar, son dakika gelişmeyle karşınızdayız. Ermenistan, Azerbaycan askerlerine İsrail yapımı tüfeklerle saldırdı. Ermenistan yine alçak bir saldırıya daha imza attı, hem de İsrail silahlarıyla. Ermenistan her geçen gün ateşkes ihlallerini artırarak devam ettiriyor. Ağdam bölgesinde Azerbaycan mevzilerine Ermenistan askerleri tarafından ağır saldırı yapıldı. Ağdam hattında Azerbaycanlı kardeşlerimize saldıran Ermeni askerlerin ellerinde bulunan İsrail yapımı İ M İ Tavor Tar yirmi bir tipi silah dikkat çekti. Çatışmada alınan bilgilere göre otuz dakika devam etti. Gayri resmi alınan bilgilere göre üç Ermeni askeri yaralandı. Azerbaycan tarafından yaralanan askerlerin olmadığı bilgisi paylaşıldı. Konuyla alakalı Azerbaycan Savunma Bakanlığı'nın bilgilendirme yapması bekleniyor. Azerbaycan Dağlık Karabağ'daki çatışmalarda ölen askerlerin sayısına bilgisine yer verdi. Savunma Bakanlığı çatışmalarda üç bine yakın Azerbaycanlı askerimizin şehit olduğunu bildirdi. Değerli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Bir saat sonra yeni haberimizde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.